Cehennem nasıl bir yer? Hiç duyduk mu? İsmini mi duyduk?
İsmini duyduk.
Pekala, bilgimiz var mı?
Var.
Nasıl bir yer O kadar mı?
Filmlerde gördük işte. Evet.
Kur'an-ı Kerim'de yazıyor biliyorsunuz.
Evet.
Bilgimiz var mı?
Var.
Okuduk mu?
Okuduk.
Allah düşmanı bile düşürmesin.
Nasıl bir yer olduğunu bilemiyorum yani. Sadece yanacağımızı düşünüyorum orada yani.
Yanmamak için gayret gösterelim. <laughs> Yanmak için niye gayret gösterelim?
Evet, Haklısın, doğru.
Kardeşim benim.
Haklısın.
<laughs> Seviyor musun?
Seviyorum.
Tamam baba.
Takip ediyorum sizi.
Eyvallah, sağ ol. Görüşürüz.
Allah'a emanet.
Eyvallah.
Buranın benzeridir büyük ihtimal.
Yanan ateş olan bir yer.
Girmek ister misiniz?
Cehenneme girmek istemem tabii ki de. Cennete girmek isterim.
Hazırlığımız var mı?
Yani ne tür bir hazırlık?
Yani cennete girmek için hazırlığımız var mı? Cehenneme girmemek için.
Bütün ibadetlerimizi yapmıyoruz ama kul hakkı falan da yemiyoruz herhalde yani. Artık Allah'a kalmış, bilemiyoruz.
Hazırlık yapar mıyız?
Yani ilerleyen yaşlarda şu okulumuz falan bitsin inşallah.
Ya okul bitmeden gidersek?
İşte onun garantisi yok, aynen bilemiyoruz. Bugün varız, yarın ne oluruz bilemiyoruz.
Hazırlık yapmayı düşünüyor muyuz?
Düşünüyoruz tabii ki.
Yapmamız gerekir eğer cennete gitmek
Tabii ki de, tabii ki de yapmamız lazım, şart. Ama yani şu anda yapmıyoruz. Kul hakkı yemiyoruz ama kesinlikle. Kul hakkı yok yani.
Ama biliyorsunuz sadece kul hakkı yememekle olmuyor biliyorsunuz.
Kesinlikle.
Allah-u Teala bizi sadece dünyaya ona ibadet yapalım diye getirdi.
Aynen, kesinlikle. Ama
çalışacağız ama ibadetimizi de yapmamız lazım.
Doğru, haklısınız. Evet, en kısa zamanda inşallah.
Günümüzdeki kulların şeytanları aldattığı yer.
Şu an bu sıcaklık nasılsa daha beteridir herhalde diye düşünüyorum.
Ateş gibi sıcak ve kötü.
Cehennem kötülerin olduğu, cennet iyilerin olduğu bir yer.
Cehennem nasıl bir yer efendim?
Çok kötü.
Nereden tarifini aldık cehennemin?
Çünkü yani Kur'an-ı Kerim'de falan anlatılıyor zaten.
Okuyor muyuz?
Evet.
Kur'an-ı Kerim hakkında bilgimiz var mı? Okuyor muyuz onu?
Evet.
Tekrar dirilip yandığını, tekrar o acıyı çektiğini bir yer. Yani defalarca aynı acı için tekrar yanıyorsun.
Cehenneme gitmemek için gayret gösteriyor muyuz?
İnşallah gösteriyoruz.
Amellerinizi iyi tutmaya çalışın. Hani cehennemi hayal boşuna etmeyin. Cenneti hayal edin, orayı arzulayın. Oraya ulaşmaya çalışın.
Allah'ın gazabı, Allah muhafaza.
Cehennem nasıl bir yer?
Kötü bir yer.
Nereye gitmek istersin?
Allah Allah nereye gönderirse.
Ama biliyorsun burada güzel ameller işlersen cennettesin. Sakat ameller işlersen cehennemdesin reis.
Vallahi bilmiyorum ki reis, bakacağız işte.
Bakacak mıyız?
Bakacağız.
Nereye hazırlık yapıyoruz?
Üniversiteye.
Yok, <laughs> cennete mi cehenneme mi?
<laughs> Abi ben seninle fotoğraf çekineyim, kaçayım, işim var.
Tamam. <laughs> Cennete mi hazırlık yapıyoruz kanka, cehenneme mi?
İnşallah cennet abi.
Cehennemi yaşıyoruz aslında şu an. <laughs> Yaşıyoruz yani, yalan dünyada yaşıyoruz.
Peki bilgimiz var mı cehennem hakkında?
Acı çektiğimiz yer herhalde. Yandığımız yer. Şu an şu güneşte bile duramazken orayı düşünemiyorum şu an.
Cehennem nasıl bir yer?
Çok güzel yer bizler için.
Biz oraya uğraşıyoruz.
Aynen.
Abi cehennem şimdi 7 katı var. 7'si de ayrı, bir tarafta buz var, bir tarafta ateş var.
Cehennem çok fena bir yer ama herkes oraya gitmeye çalışıyor.
Oraya taksi bedava götürüyor.
Aynen aynen.
Cehenneme mi daha çok çabalıyoruz sizce yoksa?
Cehenneme gibi gözüküyor.
Oraya gidince ne oluyor?
Oraya gidince yani tarifi yok onun. Yanıyoruz. Tarifi yok. Kat katmış bir de o. Yani.
Allah bizi korusun oradan.
Amin inşallah.
Cehenneme daha yakınız yani.
Yapmasak daha iyi inşallah.
Amin inşallah.
Cehennem çok kötü.
Nereden biliyorsunuz kötü olduğunu?
Kitaplarda yazıyor. Allah da biz bilelim diye gönderiyor yani bilmemiz için.
Kitap gönderdi değil mi efendim?
Tabii. Kur'an-ı Kerim'de yazıyor zaten. Cehennem ve cennette. Ona göre de insanlar da yani namazını, niyazını, orucunu insanlara zulüm etmemeyi bilmesi gerekiyor.
Kavurucu.
Oraya mı daha çok çabalıyorsun yoksa cennete mi?
Cennete tabii ki de abi, elimizden geldikçe.
Cehennem buradan ne götürürsen yine. Cennet de öyle.
İnancımıza göre Allah tarafından bize emredilmişlerin dışına çıkıp da yapılan kötü amellerin yine Allah katında azapla değerlendirileceği sonsuz azabın olduğu bir yerdir.
Çok kötü abi. Yani tekrar tekrar yanıyorsun orada. Diriliyorsun, bir daha yanıyorsun. Allah bizi günahlarımızı affetsin abi. Allah bizi ıslah etsin abi.
Bu video yayınlanacak.
Yayınlansın.
Bu videonun yayınlanmasına izin veriyor musun?
Olur abi.
Bu video yayınlanacak.
Yaşa, yayınla.
Bu video yayınlanacak.
Tamam, yayınlansın.
Video yayınlanacak. İzin veriyor musunuz?
Yani veriyoruz, tamam.
Siz hanımefendi?
Evet, veriyoruz.
Tamam. Bu video yayınlanacak.
Ahsen TV tamam.
Bu video yayınlanacak.
Yayınlansın.
Bu video yayınlanacak.
Peki, hiç mahsur yoktur.
Bu video yayınlanacak.
Tamam.
Yayınlansın mı?
Yayınlansın.
Yayınlansın canım.
Yayınlanacak.
Yayınlansın abi.
Tamam. Bu video yayınlanacak. İzin veriyor musun?
Ya, olur tamam.
Yayınlansın mı efendim?
Olur.
Yayınlansın mı?
Yayınlansın. Nerede yayın?
Ahsen TV efendim. Video yayınlansın mı efendim?
Olur, fark etmez.
Yayınlansın. Tamam. Bu video yayınlanacak efendim.
Nerede yayınlanacak?
Ahsen TV.
Tamam, sorun yok.
Videonun yayınlanmasına izin veriyor musun?
Sıkıntı yok.
Teşekkür ederim. Bu videonun yayınlanmasına izin veriyor musun?
Evet efendim.
Teşekkür ederim. Bu videonun yayınlanmasına izin veriyor musunuz?
Yayınlan.
Bu videonun yayınlanmasına izin veriyor musun?
Yayınlansın.